İşte vardı.
Bordo renkli falan bir şey ara Sude. Çünkü şey şunun içindeki renk, Sude, içindeki renklerden olsun.
Işıl gelir misin buraya? Hı hı.
Bordo olur, yeşil olur, mavi olur.
Aslıcığım, Aslıcığım çocuk mağazasına neden geldik şimdi?
Işıl'a alışveriş yapmaya geldik.
Niçin alışveriş yapıyoruz? Hadi bakalım. Bir özelliği var mı bu?
Gezi için, İstanbul gezisi için güzel şeyler alıyoruz.
Evet, İstanbul'a gideceğiz çünkü birkaç gün sonra. O yüzden şimdi Adana'da alışveriş yapıyoruz. Işıl da şu şapkayı o kadar çok sevdi ki. Şapka buldu bir tane. Nasıl bir şey? Astronot gibi bence Işıl.
Hayır.
Ama kulaklarını çok güzel sıcacık tutar.
Pembe ayı. Pembe ayı gibi bir şey.
Nasıl bir şapka öyle ya?
Çok tatlı.
<laughs>
Işıl'ın pembe dünyası.
Evet, sen de ablanla...
Onun hırkası da var. Abla hırkası beğendim.
Işıl.
Aa, kazak o.
Ablana ve Sude'ye sen de yardımcı olmak ister misin? Bak senin için uğraşıyorlar.
Bir göstereyim.
Işıl'cığım dur, almayacağız ama bekle. Seçeceğiz. Takım oluşturabilirsek onunla güzel. Dur. İyi, bir dakika.
Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Ha, onunla birlikte mi takım olur diyorsun?
Evet.
Evet ama kısa kollu o. Yani kolsuz daha doğrusu.
Evde falan giyelim.
Yani. <laughs> İyi, hadi devam edin bakalım başka neler bulacaksınız. Bak Sude de bir şey bulmuş Işıl. Bu çok güzel dediği bir şey var. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Onun altına
Ama bu çok küçük bir İşte
Kırmızı bir şey.
pantolonlu kombin yapsam.
pantolonlu çok güzel olur.
Kırmızı bir şey bulmuş Sude de.
Çok küçük görünüyor bana.
Evet.
Zaten yaşı değil.
O da çok tatlı bir şey ama değil mi Işıl? Hadi bakalım başka şeyler arayalım şimdi.
Neden yaşımı yani bulamamışsın?
Evet. Hadi çocuklar bakalım nasıl olmuşsunuz? Nasıl olmuşsun kız?
Ayıcımız geldi. <laughs>
<laughs> Ya Aslı biraz fazla abartılı olmamış mı sence bu?
Çok ayı oldu, ayı gibi oldu. Yavru ayı gibi.
Yani evet.
Ya bari şapkayı alalım.
Böyle bir şeye hani sanki bir oyun sergilenecek de ona çıkacakmış gibi, onun kostümüymüş gibi oldu bence.
Bari şapkayı alalım.
<laughs> Şapka tek başına babacığım uymaz ki.
Beni göster, ben güzelim.
Yoksa alayım ne olacak da neyle giyeceksin onu? Aslı giyebileceği bir şey var mı sen söyle bana.
Panda gibi olmadı mı? Panda panda.
O şapkayı giyebileceği bir şey var mı sen söyle bana.
Hayır.
Yok değil mi?
Baba ya evde işte geceliğin falan uyurken.
Uyurken. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Evet.
Diğerine bakalım.
Çok mantıklı babişkom, çok mantıklı. Bu yeni kıyafet nasılmış bakalım Aslı?
Teşekkür ederim.
Nerede? Ay, asker gibi olmuş Aslı.
Baba üstündeki
O özel kuvvetler beresi gibi olmuş eğer bordo olsaydı bir de.
bak bir şey diyeceğim. Şu içindeki olmaz. Bu arada boğazlı bir şey olması lazım içine. Ama etek çok güzel durdu. Aç eteği istersen.
Açsın bakalım. Görelim bakalım.
Eteği çok hoş durdu.
Aa, evet.
Ama onun içine boğazlı olacak böyle bol.
Botuna da gitmiş değil mi eti?
He?
Yani. Bu arada boğazlı olacak içine bir de. Ya içini beğenmedim ama dışına gel ya şunu da bir küçüğünü mü alsak acaba diye sana sorayım dedim. Kolları sanki biraz uzun.
Bilmiyorum. Yani abla olarak sen kendin karar ver bence. Sen daha iyi anlarsın bu işlerden Aslı.
Çıkar bakalım. Küçüğünü deneyelim.
Bir küçüğünü mü?
Aha.
Deneyin bakalım. Daha mı iyi bir küçüğü? Evet. Bence de küçüğü daha güzel.
Bence etek falan bir yerden alabiliriz. İçine bordo kazakla tamam.
Alıyoruz mu?
Ha, montu, etek.
Buluruz canım, bir bordo kazak buluruz herhalde.
Buluruz buluruz. Bir sürü mağaza gezip gezip buluruz.
Tamam. Ama bakın arka tarafta bir tane daha aynı mağazadan var.
Tamam.
Şimdi oraya gidince daha güzel şeyler görmeyelim.
Kahverengi veya bordo. Bence bu takım çok hoş oldu.
Tamam. Hadi devam edelim o zaman.
Su da saçmalama. Şunun üstüne bu pembe olur mu sence saçma? Çok uç durur. <laughs> Video mu çekiyoruz? <laughs>
Onlar nasıl bir şey, ben hiçbir şey anlamadım Aslı.
Şimdi şunu. Dur kız dur. Dur dokunma bir dokun.
Neyse bence ben hiçbir şey anlamadım nasıl konulduğunu falan.
Sırtına koyuyorsun bunu. Ben göstereceğim.
Tamam hadi peki. Yap da görelim öyleyse bakalım. Hadi yap da görelim.
Hadi.
Hani bakalım nasıl olmuş Işıl, görelim.
Bu içerideki kombin. Bir de dışı var.
Oo, yaklaşma bakayım, göreyim iyice.
Dön dön etrafını dön.
Oo, bence süper olmuş şunun Işıl. Çok tatlı bir şey. Benim çok hoşuma gitti şahsen. Aslı sen ne diyorsun? Ha, dışarıdaki dediğin bir de hangisi var?
Bunlar da kalacak da başka bir şeyler de giyeceğim.
E hadi giy görelim. Evet, bir de dışarıda giyeceğini görelim ablası. Oo, çok tatlıymış bunun üstü de çok tatlıymış.
Bir de böyle eldivenler.
Yani dışarısı soğuksa o eldivenler işe yarar tabii. Yoksa fazla gelir. Ay çok tatlı olmuşsun babacığım. Şöyle dönsene bir. Bir mankenlik yap bakalım.
Ya bu çocuğun büyüğü varsa ben de istiyorum bu.
Evet çok tatlı olmuşsun. Bunu mu alıyoruz şimdi Aslı? Yani biraz önceki gösterdiğin içindeki nerede? Ne diyorsun peki sen?
Bence öyle güzel.
Deminki aldıklarımızı değiştirelim mi demek istiyorsun?
Evet.
İyi tamam. Siz bilirsiniz.
Hadi kapatalım.
Tamam. Bay bay.
Bye bye.
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya. Onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil mi?
Ne oldu? 1600 rupi oluyor Işıl'ın.
Al üzüntü.
Komik suratlar mı?
Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın.
Antalya'da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.